Herkese merhaba. İlginç İtiraflar kanalına hoş geldiniz. Desteğinizi göstermek için abone olun. Bugün iki itiraf dinleyeceğiz. İlki bir inşaat işçisiyle yaşadığı ilişki hakkında, diğeri ise başörtülü bir kızla yaşadığı ilk deneyim hakkında. Sizin de bir itirafınız varsa ekranda gösterilen hesaba gönderebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. İlk itiraf. Selamlar. İnşaat işçisiyle olan ilişkimi unutamıyorum. Şimdi bile gecelerimi onsuz geçiremiyorum. Nasıl oldu bu? Şimdi size en başından anlatacağım. Ben tek başına yaşayan bir kadınım. otuz dört yaşındayım ve hiç evlenmedim. Kendi hayatımı yaşamaktan mutluyum ve zaten hiçbir zaman evlenmek istemedim. on sekiz yaşımdan beri tek başıma yaşıyorum. Ailem birkaç kez ısrar etse de evlenmek istemedim. Ara sıra kaçamaklar yapıyordum ama kimseyle uzun süreli bir ilişkim olmadı. İstediğim insan tipi hayatıma hiç girmedi. Aksi takdirde evlenirdim. Kendi başıma çalışıyordum ve yurt dışına seyahat etmeyi seviyordum. Birlikte takıldığım erkeklerin çoğu yurt dışına gitmek istemiyordu. Ama ben farklı ülkelere gitmeyi seviyordum. Çoğu zaman farklı ülkelerde olduğum için partileri yaşam tarzım haline getirdim. Evlenseydim tüm bunlardan uzak kalmam gerekecekti ve bu bana göre değildi. Ben kendimi bu şekilde sevdim. Günler geçtikçe iyi bir ilişki yaşayabileceğim birini arıyordum. Yakışıklı bir adam bulmuştum ve onu takip etmeye ve mesajlaşmaya başlamıştım. Uzun süre başarılı bir insan olduğunu düşündüm. İnternet üzerinden yaşadığımız bir süreçti. Onunla birlikte olmayı gerçekten çok istiyordum. Bir gün onu evime davet ettim ve o gün kesinlikle harikaydı. Onun gibi biriyle ilişki yaşamayalı uzun zaman olmuştu. Sanırım o da uzun zamandır kimseyle bir ilişki yaşamamıştı. Ona bağlanmıştım. Onunla birlikteyken hissettiğim haz çok yüksekti. Bu olay neredeyse otuz yıl önce oldu. Bu yaşıma kadar onun gibi biriyle hiç ilişkim olmamıştı. dört yıl oldu ve onu defalarca evime davet ettim ve her seferinde farklı kıyafetler giyiyordu. Bu uzun süre böyle devam etti. Bazen benden para isterdi ve arabasının bozulduğunu ya da arkadaşlarının bir sorunu olduğunu söylerdi. Safça buna kanar ve gelecekte bize geri dönmesi ve benimle birlikte olması için ona para verirdim. Bir süre sonra benimle dışarı çıkmasını ve birlikte eğlenmeyi teklif ettim. Takılırdık ve iyi vakit geçirirdik. Ama o sürekli bahaneler üretiyor ve dışarı çıkmıyordu. Sonunda ona para vereceğimi söyledim. Parayı duyar duymaz hemen kabul etti ve birçok kez toplantılara gidiyor, içiyor ve birlikte oluyorduk. Ancak bu alışkanlıktan sıkıldım ve onu evime davet ettim.
Bazen bir ay kadar benimle kalırdı ve gerçekten güzel günler geçirirdik. Birlikte olacağım birine ihtiyacım vardı, evlenmeyeceğim birine. O bir erkekti ama bana yetenekli bir inşaat işçisi olduğunu zaten söylemişti. Bu yüzden tekrar söylemesinin bir önemi yoktu. O benim ihtiyaçlarımı karşılıyordu ve benim de buna ihtiyacım vardı. Fakir ya da zengin olması benim için önemli değildi. Bir gün ona gerçekte kim olduğunu sorduğumda bana tüm sırlarını anlattı ve bana neden daha önce söylemediğini sorduğumda beni sevmiyorsun ve birlikte olmamalıyız dedi. Ama umurumda bile değildi. İnşaat işçisi bu sağlam yatakta harikaydı. Bazen giderdi, bazen de ona para verdiğim için haftalarca kalırdı. İkinci itiraf, selamlar. Ben yirmi dört yaşında genç bir bireyim. Birazdan sizlerle paylaşacağım hikaye dört yıl önce yaşandı ve tamamını ben anlatacağım. Birçok keyifli anıyı geri getiriyor ve şimdi bile onları hatırladığımda yüzümde küçük bir gülümseme oluşuyor. Hiçbir pişmanlığım yok ve şansım olsa hepsini tekrar yapardım. Ne de olsa gençlik bu tür deneyimler içindir ve her iki taraf da bu deneyimlerin gönüllü katılımcılarıydı. Keşke onlarla evlenseydim ama hayat böyle işte. Evlenmedim ve şimdi ikimiz de kendimizi farklı durumlarda buluyoruz. Şu anda çalışıyorum ve böyle şeyler için fazla zamanım yok. Size bir hikaye anlatayım. Bazı insanlar bana deli diyebilir ama ben bunun olması gerektiğine inanıyorum. on sekiz yaşındayken dünyaya yeni adım attığımda bir kıza aşık olmuştum ve yaşam sevincini deneyimlemek istiyordum. Bir kadınla birlikte olmanın nasıl bir his olduğunu merak ediyordum. Henüz herhangi bir cinsel deneyimim olmamıştı. O dönemde komşumuzun tesettürlü kızıyla iyi bir ilişkim vardı ve kızlarla vakit geçirmekten hoşlanıyordum. Onun arkadaşlığından zevk alıyordum. Bazen onunla birlikte olmayı düşünüyordum ama nasıl yaklaşacağımı bilmiyordum ve tabii ki onun da rızası gerekiyordu. Her neyse, zaman geçtikçe bir gün sınavda anlamadığı bir konuyu sormak için gelip gelemeyeceğini sordu. O sırada evde yalnızdım ve tabii ki evet, gelebilirsin dedim. Ailesi de beni iyi bir insan olarak tanıyordu ve çocukluktan beri arkadaştık. Kötü bir şey yapmayacağıma inanıyorlardı. Benim de aklımda kötü bir niyet yoktu. Akşam geldi ve biraz yemek getirdi. Buna hiç gerek yoktu, dedim. Odaya geçtik ve ben konuyla ilgili tüm detayları anlatmaya başladım. Yaklaşık bir saat çalıştık ve sonra hadi balkona çıkıp biraz temiz hava alalım dedim. Yemekleri balkona götürdük ve orada uzanmak için bir yatak vardı. Hadi birlikte uzanalım ve yemeğimizi yiyelim dedim.
Tamam diye cevap verdi. Yan yana uzandık ve evli bir çift gibi konuşmaya başladık. Bundan gerçekten keyif aldım. Sonunda konu partnerime geldi ve onlara bir partnerim olmadığını söyledim. Onlarla birlikte olmayı ne kadar çok istediğimi anlattım. Onlar da benimle birlikte olmak istediklerini ifade ettiler. Bu durum beni çok şaşırttı. Bugün o gün dedim ve bana yaklaştılar ve beni öpmeye başladılar. O gün bir milliyetçilik duygusu hissettim. Onunla birlikte olmak benim için harika bir deneyimdi. Başörtülü kız aklımı başımdan almıştı. O da benden hoşlanıyor gibiydi ve o günden sonra birkaç kez birlikte olduk. Ancak ailesi görüşmemize izin vermedi ve şimdi başka biriyle evli. Ama evlendiği kişi iyi biri değil ve onun seveceği tipte biri değil. Şu anda bekarım ve o günleri hatırladığımda nostaljik hissediyorum. Keşke o zamanlara geri dönebilsem diye düşünüyorum. Başörtülü kız bana kendimi vatansever hissettirmişti. Şimdi keşke onunla birlikte olabilseydim diyorum. Ama ben işime odaklandım, o da aklımdan uçup gitti. Benim hikayem bu. Daha önce kimseye anlatmadım ama şimdi size anlatmak istedim. Duygularımı sizinle paylaştım. Bugün iki hikaye dinledik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Birini aldatmak ve ihanet etmek korkunç bir şeydir ve asla birini aldatmamalısınız. Umarım her şeyi anlamışsınızdır. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bugün iki farklı hikaye dinledik ve umarım beğenmişsinizdir. Destek için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Herkese merhaba. İlginç İtiraflar kanalına hoş geldiniz. Bugün ev sahibi Kerem ile ilişki yaşamış evli bir kadının hikayesini dinleyeceğiz. Sizin de hikayeniz varsa ekranda görünen hesaba iletebilirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden hikayemize geçelim. Selamlar, ismim Leyla. otuz altı yaşındayım, henüz kendimi genç sayıyorum. Şu an evli değilim ve boşandım. Evli olduğum zamanlar hayatımdaki en kötü günlerdi. Şu anda iyi değilim fakat o zamanla kıyasla bayağı iyi vakit geçiriyorum. Param var en azından ve çocuklarım benimle kalıyor. Onun için elimden ne geliyorsa yapıyorum ve kendim çalışmıyorum. Bana evli olduğumuz dönemlerde ilişki yaşadığım Kerem bakıyor ve mutluyum.
Biraz hayal kırıklığım var ondan ve bana evleneceğiz deyip de evlenmediğinden. Ailesi yüzünden benimle evlenemediğini söylüyor, yoksa aldatıldığından değil. Fakat eşi tam bir aptal, zaten bir şey anlamaz. Şimdi bana bakıyor ve gizli ilişki yaşıyoruz. Bana ev, araba ve telefon aldı. Çocuğumu pahalı bir okulda okutuyor ve bize çok iyi bakıyor. Fakat ben evlilik istiyorum. Ona defalarca boşan ve benimle evlen dedim ama dediklerimi dinlemiyor. Şimdi ben evlenmek istiyorum. Başka bir erkekle evleneceğim. Hiçbir zaman ona ihanet etmedim ve asla başka bir erkekle konuşmadım. Fakat şu an otuz altı yaşındayım. Artık evlenme zamanım geldi. Gitgide yaşlanıyorum, güzelliğim gitmeden evlenmeliyim. Evlenmek zorundayım. Beni böyle seven bir erkek olur mu bilemiyorum. Çok güzelim. Para sayesinde çok güzelleştim. Genç ve evliyken çirkin biriydim. Fakat Kerem beni parasıyla çok güzel yaptı. Evli olduğumuz zamanlar durumumuz o kadar da iyi değildi. Kocam iyi bir maaş almıyor ve asgari ücretle zar zor geçiniyordu. Bir güzel kızım var ve maalesef her istediğini alamıyordum. Evli olduğum zamanlar ikinci çocuğuma hamile kaldım ve çocuğum kocam Tuncay'dan mı yoksa Kerem'den mi bilmiyorum. Kocamın öğrenmesini istemiyordum ve ondan boşanırsam Kerem'e bir şey yapacağından korkuyordum. Neyse, hikayemi en başından sizlere anlatayım. Ben fakir bir ailede doğdum ve ailem hep zorluk yaşadı. Annem ve babam ikisi de çalışıyordu fakat doğru düzgün bir şey kazanamıyor ve hep sıkıntı çekiyorduk. Bir de kalabalık bir aileydik. Ailem ve ablam vardı. Ailem bizi hiç araştırmadan ve sormadan evlendirdiler. Benim kocam da asgari ücrete çalışan çok aptal bir adamdı. Kendisi içiyor ve tüm kazandığı parayı kumara harcıyordu. Evlendiğimiz zamanlar bize öyle demediler fakat evlendikten sonra onun nasıl biri olduğunu gördüm. Bin pişmandım evlendiğime. Evlendikten sonra işte onun nasıl biri olduğunu gördüm. Bin pişmandım evlendiğime. Evlenmeden önce de zaten iyi değildim fakat artık kötü bir zaman bekliyordu. Ama ev sahibi Kerem'den habersizdim. Gittik bir kira ev bulduk ve kocam Kerem'in iyi bir insan olduğunu, geç verse de kirayı bir şey demez dedi. Kendisi çok terbiyeli bir insan ve utangaç. Benimle nasıl birlikte olduğunu hemen sizlere anlatayım. Biz bu eve yeni evlendiğimiz zaman taşındık. Zaten yıllardır ev sahibi bizi tanıyordu. Bazen kocam içip eve geliyor ve beni dövüyordu. Benim gibi güzel bir kız bu adamla nasıl evlendi bilmiyorum.
Ailemin yaptığı hatayı ben çekiyorum şimdi. Ev sahibi durumumuzu biliyor ve bize üzülüyordu. İlk zamanlar çok da aramız iyi değildi fakat zamanla onun iyi bir insan olduğunu gördüm. İlk başlarda aklımda asla yan gözle bakmak geçmiyordu. Kendisi çok yakışıklı, uzun boylu ve kibar bir insandı. Bize geliyor ve bir ihtiyacımız var mı diye soruyordu. Kocam bazen bunu istemiyordu ve ona gelme diyordu ama yine de o evde olmadığı zamanlar bana bir ihtiyacın var mı diye soruyordu. Ben de utandığım için bir şey söyleyemiyordum. Fakat o gidip alışveriş yapıp ücretsiz bize getiriyordu. Adam tam bir iyilik meleğiydi. Kirayı geciktirdiğimde problem yok deyip geçiştirirdi. Çok iyi bir insandı Kerem. Kendisi otuz iki yaşındaydı ve henüz evlenmemişti. Anlamıyordum. Nasıl kızlar ona aşık olmuyordu? Bu adam da çok utangaçtı. Belki de o yüzden kız bulamıyordu. Annesinden babasından uzakta kalıyordu. Yalnız yaşadığı için birine ihtiyacı vardı. Bunu hissediyordum. Ben biriyle birlikte olmak, takılmak istiyordum ama yalnızdı. Kimseye de derdini söylemiyordu. Kendisi de bizim üstümüzdeki evde kalıyordu. Bazen işten çıktıktan sonra bize gelir ve yemek hazırlardı. Ona bizden başka kimsesi de yoktu adamın. Kocamı kaç kez doğru yola çekmek istese de olmuyordu. Bazen para yetmediği için kendim çalışıp para biriktiriyordum ve evin kirasını veriyordum. Utanıyordum bizi parasız gördüğünde. Bazen geldiği zamanlar bana hediye kıyafetler alırdı ve üzerimdeki kirli giyimleri çöpe atar, onları giyerdim. Onu çok seviyordum. O da sanırım beni seviyordu ama ikimiz de bunu birbirimize söyleyemiyorduk. Benim evli olduğumu düşünüp bunu söylemiyordu bana. Ben de evli biri olduğumdan bunu kötü algılıyordum. Ben hamile kaldığım zamanlar çalışıyordum ve çok da paramız yoktu. Kerem'le konuştum ve hamile olduğumdan çalışamadığımı, çocuğum olduktan sonra çalışıp parayı vereceğimi söyledim. Aylar geçti ve ne yapacağımı bilmiyordum. Bir kızım oldu. Yeni doğmuştu. Hastaneden eve geçtiğim zaman kocam yine saçma sapan yerlerdeydi. Tuncay eve geldi ve kızım olduğu için beni tebrik etti. Tabii onun karşısında acizdim. Para da verdi. İstemiyordum ama zorla parayı koyup gitti. Beni sevdiğini biliyordum. Ona yakın zamanda her türlü borcumu ödeyecektim. Ben de çok güzel bir kadındım. Nasıl sevmezdi? Neyse, bir süre geçtikten sonra ben de iyileştim. Bir gün Kerem akşam bize geldi. Kocam sanırım yeni bir iş bulmuştu ve geceleri çalışıyordu. Eve sabahları geliyordu ve akşama yakın gidiyordu. Adam olmayacağını zaten biliyordum. Biraz çalışıp çık işten. Ben Kerem'i eve davet ettim ve iyi bir yemek hazırladığımı söyledim.
Birlikte mutfağa geçtik ve yemeğimizi yedik. Kızım Esra sordu ve uyuduğunu söyledim. İsmini de Kerem koymuştum. Bana kızın olursa ismini Esra koy demişti. Ben de onun sözünü kırmadım. Neyse, yemeği yedik ve o bana birkaç kıyafet verdi. Al, bak yeni almıştım sana, dedi. Teşekkür ettim. Bak, nasıl olmuş, diye dedim. Giydim üzerimi ve onu odama çağırdım. Bak aynada Tuncay, nasıl olmuş, güzel mi, diye sordum. Benim boyum küçüktü, Kerem'le yan yana duruyorduk. Kerem uzun boylu ve ben onun yanında minnoş duruyordum. Kerem'e sarıldım ve belinden tutarak, bak nasılız, yakışıyor muyuz, dedim. Kerem utanmadan söyle. İkimiz de güldük orada ve olanlar oldu. Kocam ihanet edilecek kişiydi. Kocam zaten yok, korkma dedim bilmez. Seni seviyorum Kerem, İlk gördüğümden beri seviyordum ama söyleyemiyordum. Bugüne nasip oldu işte dedi. Kerem de bana sevdiğini fakat nasıl söyleyeceğini bilmediğini söyledi. Yan odada kızım uyuyor ve ben evli olduğumu unutup onunla birlikte oluyordum. Onu, kocam evde olmadığı zaman, kızım uyuduğu zaman eve çağırıyordum. Artık çok yakındık ve karı koca gibiydik. Tek fazla olan şey kocamdı ve ondan kurtulmalıydım. Benimle evlenmek istiyordu ama kocamdan kurtulmalıyız. Kerem beni hak ediyordu ve bana kadınlığımı hatırlatıyordu. Bana dokunduğunda, sarıldığında kendimi çok iyi hissediyordum. Rüyalarımda bile onu hayal ediyordum. Benim kahramanıma dönüşmüş durumdaydı. Onunla kocamdan kurtulma planları yapıyorduk. Tek isteğimiz bu ve Allah nasip ederse kocamdan boşandıktan sonra Kerem'le evlenecektim. Çok istiyorduk evlenmeyi ve kızımla beraber uzaklara gidecektik. En azından öyle düşünüyordum. Yurt dışına olabilir ama kocam bana bu hayatta hiçbir şey vermedi. Bu yüzden ondan en kısa sürede ayrılmayı düşünüyordum. Hatta evli olduğum zaman kocam bunu bilmiyordu. Artık ondan kurtulmalıyım ve mutlu mesut bir hayata geçmeliyim. Zengin kocamla hayatın tadını çıkarmalıyım. Zaman geçti ve ben kocamdan ayrıldım. Kerem bir yolla kocamı hapse attırdı ve ondan boşandım. Artık kocam yok ve yalnızdım. Kerem'le evlenmemiz için elimden ne geliyorsa yaptım. Fakat bir sorun oluştu ve ailesi izin vermedi. Benim çocuklarım olduğu için ve boşanmıştım sonuçta. Ailesi asla buna izin vermedi ve Kerem de tüm mirası ailesinden kaldığı için onlara hayır diyemedi. Tüm parayı ona babası vermiş ve zengin etmişti. Asla onları kıramazdı ve benimle evlenmekten vazgeçti. Fakat yıllardır bana bakıyor ve bundan asla vazgeçmedi. Sonra kendisini bir akrabasıyla evlendirdiler. O gün çok ağlamıştım ve neden benimle evlenmedi diye gözyaşı dökmüştüm.
Asla Kerem'e ihanet etmedim fakat şimdi benim de evlenme vaktim geldi. Kerem'in çocukları var ve artık karısına ihanet etmemeli. Sonuçta evliler ve sonsuza kadar onunla yaşayacak. Benim de kafamı omzuna koyacak birine ihtiyacım var. Lütfen videonu izliyorsanız yorumlarda yazın. Benim gibi bir kadınla evlenecek misiniz? Böyle bir kadını kabul eder misiniz? Bence çoğu insan beni istemez ve benim gibisini sevmez. Yemin ederim size ihanet etmem ve sonsuza kadar sizinle birlikte olurum. İçimde biriken ve kimseye anlatmadığım bu hikayemi sizlere anlatmak istedim. Umarım beni yanlış anlamadınız. Niyetim kötü değil ve sevdiğim insanla beraber olmak istiyorum. Bence bu herkesin hakkı. Evet arkadaşlar, bir itirafın sonuna geldik. Gerçekten olmuş bir olay ve bana kendisi bir kafede anlatmıştı. Bu konuda çok fazla konuşmak istemiyorum. Bence yanlış yapıyor ve kocasına ihanet etmemeliydi. Kerem'in ailesi de seni kabul etmedi. Artık kendin bilirsin. Fakat benim sana söyleyeceğim fazla bir şey yok. Böyle kadınlar çok fazla var ve zengin birini bulup kendi hayatlarını yaşıyorlar. Kerem sana iyi bakıyor fakat senin de evlenmen gerek. Çocukların kime baba diyecek? Evli bir adam mı diyecek? Çok aptalca olur bu. Çabuk fakir de olsa biriyle evlen. Zengin olduğun için artık paraya da ihtiyacın yok. Benim de anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın ve hikayemizi paylaşın. Sizin de hikayelerinizi duymak isterim. Hoşça kalın. Herkese selam. İtiraflar kanalına hoş geldiniz. Ben Elif ve burada sizlerin itiraflarını ve gerçek hikayelerini seslendiriyorum. Aboneliğinizi ve beğenilerinizi beklerim. Lafı uzatmadan hadi etrafınızdaki herkese merhaba deyin. Bilmiyorum nasıl oldu ama kanalınızda on iki itiraf videosu izledikten sonra hayatımdaki bir sırrı hiç tanımadığım insanlarla paylaşmak istedim. Hikayemi yabancılarla paylaşmak biraz tuhaf hissettiriyor ama kendimi iyi hissedeceğimden eminim. Benim adım Zeynep, kırk yaşındayım ve Türk standardında güzel sayılabilecek bir kadınım. Eşimle neredeyse iki yıldır çalışıyoruz. Kendisi üç yaş küçük, yakışıklı ve sempatik bir avukat. Geçen yaz evlendik ve inanılmaz bir aşk yaşıyoruz. Eşim de aynı duyguları beslediğini söylüyor ve ona inanıyorum çünkü bana çok nazik davranıyor.
İki yıl önce işte tanıştığımızdan beri harika vakit geçiriyoruz. Eğlenceli bir adam ve bu onun benim için özel olmasının sebeplerinden biri. otuz yedi yaşında evlendim. Uzun bir yolculuktu. Uzman doktor olmak için üniversite ve sınavlar derken zaman nasıl geçti anlamadım. Sürekli çalışma temposuyla neredeyse hayatımın yarısı geçip gitti. İşte bu sıkıcı ve yoğun hayatta eşim bana bir nefes gibi oldu. Eşimle ne zaman dışarı çıksak kafasından küçük oyunlar uydurur. Ben de ona eşlik ederim ve inanılmaz eğleniriz. Örnek veriyorum, restoranda yemek yerken karşımdaki sağdaki çiftin mesleklerini, evli mi yoksa sevgililer mi olduklarını tahmin etmeye çalışırız. Herkes tahminini bir kağıda yazar, sonra kağıtları açar ve neden bu tahmini yaptığımız konusunda mantıklı bir açıklama yaparız. Belki bazı insanlara saçma gelebilir ama dediğim gibi o an biz çok eğleniyoruz. Geçen yaz İstanbul'da harika bir düğünle evlendik ve düğünden iki gün sonra balayı için bir haftalığına Bodrum'da lüks bir otelde kaldık. Eşim bana, "Hayatım, balayımızı yıllarca hatırlayalım diye bu oteli seçtim. Nasıl, beğendin mi?" diye sorduğunda çok beğendiğimi söyledim. Gerçekten de çok kaliteli bir oteldi. Sabahları erken kalkıp sahilde yürüyüş yaptıktan sonra kahvaltıya geçiyorduk. Kahvaltıdan sonra neredeyse akşama kadar sahildeydik. O kadar çok eğleniyorduk ki balayımızın hiç bitmesini istemezdim. Evet, yıllarca çalıştım. Belki geç yaşta evlendim. Bu belki hayatımın yarısı geçip gitti ama hayatımın erkeğini buldum. Daha önce birçok tatil yapmıştım ama bu otelde hiç kalmamıştım. Oteli daha önce görmüştüm ancak fiyatı çok yüksekti. Otelde neredeyse hiç Türk müşteri yoktu. Çoğunlukla İngiliz ve Almanlardı. Cesaretimiz arttı ve küçük bir oyun oynamaya devam ettik. Tahminlerimizi yüksek sesle söyledik çünkü etrafımızda bizi anlayacak kimse yoktu. Bu durumda biraz da aldığımız alkolün etkisi vardı. Kocam bir çifti göstererek "Bunlar İngiliz mi yoksa Alman mı ki?" diye sordu. Ben İngiliz çünkü uzun boylu ve zayıflar dedim. Eşim ise bence Almanlar çünkü adam çok büyük dedi. Eşim ayağa kalkarak İngilizce olarak çifte selam verdi. Onlar da karşılık verdiler. Yanlarına giderek İngiliz mi yoksa Alman mı olduklarını sorduk. Çift İngiliz olduklarını ama erkeğin İzmir asıllı olduğunu söyledi. Eşim espri yapıp o zaman yarı İngiliz sayılırsınız dedi. Eşim bana tebrik ederim sen kazandın dedi ve beni kucağına alarak odamıza götürdü. Odamıza çıktık ve akşama kadar uyumuşum. Saat on bir civarı dinlenmiş bir şekilde uyandık. Eşim bana hadi hayatım otelin diskosuna gidelim bu gece dedi. Ben de olur dedim ve hazırlanmaya koyuldum.
Normalde otelin spor salonunda insanlar daha rahat kıyafetlerle gezer ama bu otelin diskosu resmen resmi bir davet gibiydi. Herkes inanılmaz şıktı. Neredeyse bütün kadınlar mini etek ya da mini elbise, yüksek topuklu ayakkabı ve tam makyajlıydı. Erkekler de bir o kadar özel giyinmişti. Biz dans etmeye ve eğlenmeye başladık. Alkolü biraz hızlı tükettik. Özellikle eşim. Bir ara başım dönmeye başladı dedi. Biraz oturalım. Oturunca dans edenlerden gözümüze bir çift takıldı. Sabahki İngiliz mi yoksa Alman mı diye tahminde bulunduğumuz çift. Onları görünce selam verip el salladılar. Eşim bana dönerek "Bence bu adam senden çok hoşlanmış" dedi gülerek. "Saçmalama hayatım" dedim. "Yok yok, senden çok hoşlanmış, baksana sana bakışlarına" dedi. Ben de "Ne alaka hayatım, sabah tanıştık, tanıdık var ya ondandır" dedim. Alkollüydük ama kocamın kıskanç olduğunu bilirim. O yüzden geçiştirmek istedim. Sonra eşim çifti yanımıza davet etti ve yanımıza gelip oturdular. Onlar da aşırı alkollüydü. Bir ara adamın karısı konuşurken neredeyse kocamın üzerine yıkılacaktı. O kadar sarhoş olmuştu ki üzerindeki kısacık elbisesi altında iç çamaşırı giymediğini fark ettim ve eşimin de fark etmesini istediği gibi şakalaşırken bacaklarını açıyordu. Eşim sanki görsün ister gibi. Sabah olmak üzereydi. Hepimiz aşırı alkollüydük. Otelden çıkarken İngiliz çift odalarında bir şeyler içmek için bizi davet etti. Eşim de kabul etti. İnanılır gibi değil, odalarına girdiğimizde çift direkt cüretkar davrandı. Eşim bana dönerek gülümsedi. "Hadi sen de katıl, seni izlemek istiyorum" dedi. Ben de saçmalama mı dedim ama karşı koymak istemedim ya da koyamadım. Sonra o çiftle beraber olduk. Eşimle beraber uyuyakalmışız. Uyandığımda aklım başıma geldi. Eşim uyandı ve odamıza geçtik. Kocamın yüzüne utancımdan bakamıyordum. Ellerini yanaklarıma koyarak yüzüme baktı ve "Hayatım, tatildeyiz, keyfini çıkar" dedi. Üzerinden bir sene geçti ama ben hala unutamıyorum. Bu konuyu hiç konuşmadık, hiç yaşanmamış gibi davranıyoruz. Eşim resmen beni kendi eliyle bir adama vermişti. İnanılır gibi değil ama oldu. O balayında eşimi tanıdım. Onun gerçek yüzünü görmüş oldum. Evet, değerli dinleyenler, bugünkü itirafımızın sonuna geldik. Çok ilginç bir itiraftı. Hanımefendinin yaşadıkları oldukça sıra dışı. Bir sonraki itirafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın değerli izleyenler.